Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandır.
Ne oldu, ben anlamadım hiçbir şey.
En sevdiğim hesap geldi, onu biliyorum şu an sadece.
Yani ben geçen TikTok'tan gerçekten hiçbir şey anlamadım. Ama bu hesabın sen dünkü TikTok'unu kaçırdın bu arada.
Ben de anlamadım. Yani gerçekten şu an favori hesabım.
Büyük kayıptı bu arada dünkü kaçırdığın TikTok, söyleyeyim. Bir şekilde git bul izle onu.
Fecir fecirleri tehdit eden gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım.
Edi fici fici. He. Evet.
O zaman ensenizde korumalarınız değil, cellat altı olur.
Cellat scout olurum. Mazaru yarakela eze kuzi cetenem verene babitenem kuzi keri dedenem ananın amına yarrak kuzi keri.
Abi bu neden bu kadar sert ya? Her, her TikTok'u çok sert ya.
Bu bir insan.
İsmet'in TikToker hali gibi ya.
Kapalı olan Antep fıstıklarını.